Kendi oturacağını söyleyip evi başkasına kiralayan ev sahibine karşı ne yapmalısınız? Uyanık bazı ev sahipleri kiracıyı çıkarmanın kolay bir yolunu bulmuş. Eve ihtiyacın olduğunu söyle veya evde kapsamlı bir tadilat yapacağını söyle ve kiracıyı çıkart. Bu arada ihtiyaç derken geniş kapsamlı bir durumdan bahsediyorum. Örneğin ev sahibiniz kendisine, çocuklarına, torunlarına veya anne babasına, hatta dedesine ve ninesine dahi orayı konut ya da iş yeri olarak vereceğini söylediğinde bu haklı bir tahliye nedeni olur. Aynı zamanda ev eskidiyse ya da yan taraftaki yer alınıp genişletilecekse, kısaca kapsamlı bir tadilat görecekse bu da haklı bir tahliye olur. Doğru söyleyen ev sahiplerini başımızın üstünde taşıyalım. Lakin ev sahiplerinin unutmaması gereken bir durum var. Kanun açıkça şöyle söylüyor. Daireye ihtiyacın olduğunu veya tadilat ya da dairenin yeniden yapılacağını söyleyerek kiracını tahliye ettiysen o daireyi 3 yıl boyunca eğer haklı bir sebebin yoksa birisine kiraya veremezsin. Eğer kiracını çıkartıp bu süre zarfında daireyi eski haliyle, bakın özellikle ifade ediyorum, eski haliyle bir başkasına kiraya verdiysen, kiracın da bunu öğrenip vakit kaybetmeden Sulh Hukuk Mahkemesi'nde 3 yıl yasağının ihlal edildiği gerekçesiyle tazminat davası açabilir. Peki mahkeme eski kiracınızın lehine karar verirse bu durumda ev sahibi olarak ne kadar tazminat ödemeniz gerektiğini biliyor musunuz? Kiracının size son kira yılında ödediği yıllık ücretin tamamı kadar. Yani son kira yılında aylık 2000 lira aldıysanız toplamda 24.000 lira tazminat ödeyeceksiniz ki bu en az olan tazminat tutarı. Bu nedenle kiracınızı tahliye ederken karşılıklı anlaşıp bunu da yazıya dökmeniz sizin açınızdan hayli sağlıklı olacaktır.